Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Slenderman adlı bir oyun oynuyoruz. Nasıl Yekta? Nasılsın?
Merhabalar. Bugün ben de buradayım.
Evet, Yekta da burada arkadaşlar.
Vloglardan tanırsınız beni zaten.
Vloglar bu kanalda değil.
Evet. O zaman öbür kanaldaki vloglardan tanırsınız beni.
Öbür kanalı izlemiyorlar ne yazık ki. Öbür kanalın linkini
O zaman izleyin. Yoksa
boş yerin orasını.
tamam. <laughs>
Öteki kanalın linkini atacağım zaten. Ya neyse geçelim. Bir tane kağıtlar var işte 8 tane falan. Neden 8? Yekta burayı beğendi dostum. Neyse.
Şu an
Ya ne yazık ki ama Tolga Arslan'ın golü güzeldi neyse. Devam. Ne, devam ki değil başla ki <laughs> olacak. Kanka çektiğimiz videoya bak ya.
Oğlum biz neredeyiz lan?
Kağıt toplayacağız daha 8 tane. Şimdi Slenderman'in yüzüne bakmamamız gerekiyor.
Neden Enderman diyor?
<laughs> Ya. O iyi.
Slenderman Enderman iyi aslında.
Bir yerden sesi geldi. Sen mi yaman ben mi yaman? Orada Slenderman'i görüyorsunuz. Yok daha tekrar göstereyim.
Ben görmedim.
Korkunç.
<laughs>
Görmesen iyi edersin evlat. He. Neyse.
O nasıl geçti?
Kanka ekran neden gri? Biz 1960 yılında mı yaşıyor?
1961 yılında. Allah belanı vermesin amına. Onun
Aa!
Kerem. Allah kahretsin. Altımıza sıçtık. Kapat videoyu.
Arkadaşlar bir saniye. Oo, ben böyle tahmin etmemiştim. Ben böyle tahmin etmemiştim.
Çok fena jumpscare mi yedik ne yedik anlamadım ki ben.
Jump scare. Yani jump scare.
Jumpscare demedik. Slenderman korkudan az önce ne yaşandığını unuttum.
Kağıt. Slenderman bile. Oğlum benim beyin.
Çocukluğuna gözüne gözüne bakalım mı?
Tamam lan. <laughs> Ölümüne pahasına video biter ama. Video bitebilir arkadaşlar. Neredesin lan?
Ölünce video biter dostum. YouTube'daki shortlara mı?
Ama ona odaklanıyor bakınca. Bakıyorum lan al. Al lan. Korkunç musun? Al. Korkmuyorum lan. Korkmuyorum lan.
Bak bu arada şey bak bak.
Kolaydı. Kolay bir oyundu. Bitirdik. Bitti.